Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bugün <laughs> ve like atmayı da unutmayın. Neyse videomuza başlayalım. Tabii ki de Hot Spring'e gidiyoruz. Hayır, tabii ki de Blockmaster'a değil. Hot Spring ya da Blockmaster. Ee, kafam karıştı. Arkadaşlar ee, oyunu I C yatıran var yani öldük. Eyvallah. Baba baba baba. Nasıl arkadaşlar o operasyon başarılı olmalı yoksa benim komutanım beş lira verir. Abi eğer ölürsem ben ölürüm. Eğer burada ölürsem. Benim niye paraşüt desenim yok lan? Ben takmıştım neyse. Oh. Canım da bir güzel bunlardan istemişti ya. Ne güzel ya. İşte hayat ya. Şansıma bakın be. O ne lan? Ana fırtına. Tam göremiyorum ki. Siz görebiliyorsanız yorumlara yazın. Yazmazsanız video gelmeyecek. Yazın lan. Zorla söylettiriyorum ya. Abicim. Sür sür. Bak. Böyle gideceksin. Ne sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Dediğim gibi ben keskin nişancıyım yani. Nereye sıkıyordu lan o? Kar doksan sekiz var. Vay sen. Bak Allah'ın işine. Tamam, bu daha uzun. Şunu da anam. Bana sıkmaya nasıl cüret edersin? Lepra. Sana koyayım yap. Aha.
Hemen.
Bakalım.
Tık tak. Hadi git bakayım. Ben bunu nereye koyarım? Şuraya koyarım abi. Bak çok güzel bir yer. Muhteşem yer abi. Şimdi arkadaşlar loot yaparken size bazı şeylerden bahsedeyim.
Oğlum sen mi tamamlanıyor?
Ee, eğer
Ondan sonra tamamen geçiyor işte.
otuz abone olursak Instagram story'm var. Ona bazı şeyleri atacağım. Atacağım. yirmi dokuz abone olursak ve bu bizi bu hedef gerçekten bizim için güzel bir hedef. İnşallah ilerledikçe daha güzel seviyelere gitmeye başlarız. Yani tek istediğim, e, siz söyleyin. yirmi dokuz abone olup ya da yüz abone olmalıyız. E, pandemiden dolayı şey olacak ki benim yüz abone olunca tahta plaket gelecek ama pandemi dolayından gelemeyecek. Öyle söyleyeyim size yani yüz abone olursak. Ama motorlar arabaya benziyor. Adam benziyor. Araba ne ya? İnsan araba mıdır? Bunu sonra Google'dan araştırırım kayıt bitince. Abi ben bu oyunu hep oynadıkça uğursuzluk geliyor. Yani birincilik kapamıyorum. Öyle söyleyeyim size. Kan kankim güzel bir video olur. İnşallah. Ben niye kankim diyorum size ya? Garloş mu desem ki? Garloş diyeyim bence. Garloş mu?
Tamam tamam sıkmasına.
Takipçiler desem. Yok abi size izin bulamıyorum. Takipçiler diyeceğim.
Abi sıkmasına.
Arka takipçiler. Ver bakayım keskin nişancımı. Yoksa seni anneme söyleyeyim. Açın lan biz geldik.
Woohoo! Benim Mevlana gibi. Ben körüm ya. Bence burada birisi var. Hmm. Bakalım. Al şunu. Al bunu, al bunu. Yani arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Güncelleme çok güzelmiş. Hani şuraya tıklıyordunuz ya. Şu an ben tıklıyorum. Zaten sarı oluyor. Oraya dönünce çarpı oluyordu değil mi ortası? Ama artık yan dürbüne direkt geçiyor. Bence çok güzel olmuş abi. Kullanmak isteyenler kullansın yani. Ben sevmiyorum kullanmayı. Abi yalnız var ya. Buraya birileri gelmiş. <gasps> Ananı. Arkada birileri mi var? Ulan takipçiler solduydu be. Yat lan aşağı. Bot bu arada ha. Senin de bot, yat lan aşağı. Arkadaşlar bu vuruş çok zordu. Bir beş like'ınızı alırım. Evvel zaman içinde bir savaş başlamış ve bana sıkmaya çalışmışlar. Ama bunu da başaramamışlar. Çat. Hadi gel. Hadi gel. Hadi vurun. Nerede bunlar? Ya adam istiyor takipçiler. Takipçiler soldu ya.
Neyse ben bir alana doğru gideyim. Ve bir çılgınlık yapacağım bebeğim. Allah! Çok kötü canımız gider. O kadar da kötü değil yani ya. Ne kötü canım. Anlanı. Anladın. Kaç kaç. Kardeşim kitimi basayım var ya seni öpeceğim. Abi o nereden sıktı? Dur şu gazozumu da içeyim. Seni var ya öldüreceğim. Anam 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 anam. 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 Yat lan aşağı sen. Heh, bak istediğim bölge. İstediğim bölge burası. Heh, takipçilerin istediği bir bölge. Bak kardeşim. Sıkma bak. Nimet. Neler nimet ya. Bir tutam mermi. Adam geliyor. Adamın beni görmemesi lazım. Tamam. Yat bakayım aşağı. Bedava araba. Bir dakika. Şimdilik şunu atıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte bunları oynayacağız arkadaşlar. Hmm, gördüm seni. Şurada. Kayanın orada. Şu mermiyi doldurayım. Hop. Dur. Dur. Yalan bir tane.
Devam. Düştüm ben. Hı. Koçuyu bak.
Ee,
Popçi.
Allah. Ya. Kes bir sesini. Aa bak adamı kaçırdık mesela. Yo. Uy! Uy! Abi şu candan kurtuluş var ya, süper ha. Oh be! Abi kafadan vurdu ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abi.